Dün akşam gördüm. Çiçekleri de çok sevdiğim için evimde iki tane olan aynı cins çiçeklerin birer tanesini getirdim.
Yurtta kaldığım için çiçeğim yok. İlk çiçeğim oldu bu yurtta. <laughs>
Getirdim. Şimdi bunu alıp gidiyorum. Çok memnun oldum ya.
Çok özlemimdeki bir şeydi.
Arkadaşlarıma da söyleyeyim böyle bir uygulamanın olduğunu.
İnşallah başka çiçekleri de değiştiririz.
Çiçek bakımından da çok iyi anlamıyorum ve yapamıyorum. Getireceğim, bakımını yaptıracağım.
Gerçekten beğendim. En azından buranın yeşilliği çok hoşuma gitti.
Çiçek hastasıyım. Çiçekleri çok seviyorum.
Bu uygulamamızdaki amacımız vatandaşlarımızın evlerinde, iş yerlerinde amatör, küçük, butik bir şekilde bakımını yaptığı çiçeklerin değişimini yapmak. İlerleyen haftalarda İvedik Durağı, Hastane Durağı, Batı Merkez Durağı, Eryaman 1-2 Durağı, Fatih Durağı, Çayyolu Durağı, Kuyubaşı Durağı ve Dutluk Durağı olmak üzere 6 gün süreyle cumartesi gününe kadar akşam 6.30'a kadar burada vatandaşlarımız çiçeklerinin takasını yapıp değişimlerini sağlayabilirler, bakımlarını yaptırabilirler.